Merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde sizlerle birlikte bir çalışmaya insan kompozitleme nasıl yapılır bunu öğreneceğiz. Yani bir çalışmaya insan yerleştirme, insan yerleştirirken de çalışmanın genel rengine bu insanı uydurma, aynı zamanda gerçekçi gölge verme gibi efektleri nasıl yapabileceğimizi öğreneceğiz. Önemli bir konu çünkü bazen arkadaşlarımızın şöyle talepleri oluyor. Hocam beni şu arabanın yanına koy, beni şu futbolcunun yanına koy ya da beni şu caddede yürüyormuş gibi göster gibi istekler oluyor bazen. Böyle öğrenmek istiyorlar öğrenciler. İnsanlar kendi fotoğraflarını özellikle bir yerlere yerleştirirken sırıtmasın, göstermesin, gerçekten oradaymışsın gibi hissetmek istiyorlar. Biz de bunu nasıl yapabileceğinizi öğreteceğiz arkadaşlar. Şimdi gelelim kullanacağımız modeli çalışmaya atalım. Arkadaşlar birincisi, model seçerken çok daha böyle sırıtan, kötü, berbat modeller seçmeyin. Yani birazcık kaliteli PNG'ler seçin ki sizin için faydalı olabilsin. Örneğin bu resmi ben kompozite edeceğim resmimin içine. Bu insan resmini. Şimdi bunu alıp atıyorum çalışmamın içerisine. Burada önemli olan birinci şey arkadaşlar, bu resmin boyutunu ayarlamak. Bu resmi bakın, bir perspektif bir duruş vardır. Perspektif bir çizgi vardır. Orta noktada oluşan perspektif bir çizgi vardır. İnsanları nesnelere orantılayabilirsiniz büyüklüğünü veya küçüklüğünü öğrenmek için. Bakın bu resmi hiç oynamadan direkt bu şekilde getirdim burada şu anda. Şimdi şu anda burada durabilir. Ama bunu ileriye doğru getirdiğimde bakın hop, zaten göz bunu algılıyor, az çok yakalıyor. Küçücük bir resim oldu ama Ctrl Z deyip geri getireyim. Evet, burada oldu gibi. Şimdi Ctrl T deyip biraz resmimi büyüteceğim. Resmi büyüteceğim. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Koyduğumuz yere bakalım. Şurada gazete almak için kutular var. Bir insanın boyu ne kadar olabilir? Mesela bunun yanındayken küçük oldu. Bir insan şundan büyüktür, tamam mı? Şuna oranla baktığımızda küçük. Ctrl T diyelim. Biraz daha büyütelim. Bu arada resmimiz, gelen resmimizin Smart Object olduğunu görüyorsunuz. Şimdi resmime bakıyorum. Evet, yaklaştık gibi, yani güzel oldu gibi. Hatta şu anda çok iyi durdu gibi görünüyor. Peki size şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Ben resmime yaklaştığım zaman resmimin dış tarafında beyaz çizgiler var. Evvela bu beyaz çizgileri yok edelim. Ctrl T diyelim ve resmimizi büyütelim. Bakın arkadaşlar, büyütüyorum. Bakın gördüğünüz gibi şurada beyaz çizgiler var. Peki bunu nasıl halledeceğiz? Şimdi çalışmamıza şu resmimizi şu şekilde şöyle bir büyük bir boyutta koyalım şuraya. Şimdi böyle geldi. Şimdi benim bunun dış tarafını soymam için neler yapmam lazım? Nasıl yapmam lazım? Bir kere Image'den Matting kullanabilirim. Layer Matting. Yalnız Matting kullanmam için bunu normal bir layer'a çevirmem lazım. Çevirebilir miyim? Aslında çevirebilirim. Çünkü resmimi biraz büyük aldım. Biraz büyük aldım ki kestiğim zaman ve küçülttüğüm zaman daha sonra kullanabilme şansım olsun. Bakın resmi yaydım, açtım. Şimdi bunu sağ tıklayıp Rasterize Layer yapabilirim. Yaptım. Şimdi gelip buradan Layer'dan Matting'den White, Remove White Matte yapabilirim. Yakınlaşalım bakalım. Şuradaki beyazlıklar gidecek mi? Remove White Matte yaptım. Ama çok iyi çalışmadı gibi geliyor bana. Peki Layer diyelim, bir de Defringe diyelim. 2 piksel, 3 piksel diyelim. OK diyelim. Evet. Resmimi daha iyi temizledi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın bu güzel oldu. Defringe burada güzel tuttu. Resimde köpek de dahil olmak üzere adamın şu kenarları iyi bir şekilde yok etti. Peki şimdi ben bunu sağ tıklayıp Convert to Smart Object yapıyorum. Neden? Büyütüp küçülttüğümde resmi bozmak istemiyorum çünkü. Ctrl T diyorum. Resmimi küçültüyorum. Küçültüyorum. Deminki mantığı hatırlıyorsanız objeye göre örneğin ben buraya şu adamı şu uzağa koyamam. Şu uzağa koymam için bakın şuradaki kapıyı esas alırım. Bir adamın boyu ne kadardır burada? Bu kapıdan küçüktür değil mi? Şurada falandır. Bir kapı 1.90 2 metre falandır. Bak bu adam burada şöyle falan durur. Tamam mı? Ama biz bu adamı şuraya getiriyoruz. Bu yakında büyüteceğiz. Ctrl T diyorum. Büyütüyorum. Peki büyüdüğünde bozulmayacak. Bunu nereden biliyorum? Çünkü ben bunu Smart Obje yapmıştım. Bakın akıllı objenin faydası bu. Ctrl T diyorum, büyütüyorum. Adamda hiçbir kayıp yok. %36'dayız. İstersek daha da büyütebiliriz. Şu şekilde yapabiliriz. Evet, şimdi tabii ben bunu resmime göre büyüteceğim. Kafama göre büyütmeyeceğim. Resmim ne götürüyorsa ona göre büyüteceğim arkadaşlar. Evet, hiç fena durmadı. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar her resmin belli bir gölgesi var, belli bir parlaklığı var ve resmin öteki resme uyumluluğu var. Bu resmin dışarıdan gelen bir resim olduğu belli oluyor. Nereden belli oluyor? Bir kere bu resimde genel olarak bir açıklık var, bir turuncu bir hal var. Gün ışığında çekilmiş bir resim. Ama burada gece var ve gecenin biraz mavisi etrafa çökmüş, biraz siyahı etrafa çökmüş. Yani bu resim arkadaki ışıktan farklı. Bunu da çözeceğiz. Peki bunu nasıl çözebiliriz? Burada size her yerde göremeyeceğiniz bir teknik öğreteceğim. Başarılı bir teknik. İşinize de birçok fotoğrafta yarayacak bir teknik. Şimdi fotoğraflarınızın arkadaki resimle renk uyumunu nasıl sağlarsınız onu çözeceğiz. Bir kere benim çalışmalarımda böyle hep bir yedek alıyorum. Şuna bir Ctrl J diyeceğim. Yukarıya bir kopya çıkartacağım. Şunun üstünde çalışacağım. Buna da bir yedek diyeceğim. Yedek dedim ve bu gözü kapattım. Bu burada kalsın. Şimdi şu adam üstünde çalışıyorum. Şimdi resmimdeyken resmimin üstüne şuradan bir curve atıyorum. Attım. Attım. Şuna da tıklıyorum ki veya bunu sağ tıklayıp Create Clipping Mask yapıyorum. Şuradan ya da bunu şuradan tıklasam da olur. Tıkladım. Burada bir ok çıkıyor. Bu ok şunu etkileyeceğini gösteriyor bize. Pekala. Buradan option'ını seçiyorum, opsiyonunu. Şuna tıklıyorum ve artık bunu ayarlayacağım. Gelip Auto bölümünde tıklamıyorum. Önce Alt tuşuna basıyorum ve sonra Auto kısmına tıklıyorum. Tıkladım. Şuradan Find Dark and Light Colors. Koyu ve açık renkleri bul diyorum. Tıkladım. Shadow, gölgeye geldim. Şuradan gölgeli bir yer aldım arkadaşlar. Bakın en koyu bölge neresi? Bak şuradaki gölgeli yer. Aldım bunu. Okey. Geliyorum açık bölümlere bakıyorum. En açık renkler mesela nerede var? Bak bu panonun bu tarafında açık bir bölüm var. Buna tıklayacağım. Midtones'a dokunmuyorum. Şurada açık renk alsam yeterli. Tıkladım en açık bölümü almak için highlights'a. Geldim buradaki şu bölüme tıkladım. Bak ufak ufak bir şeyler belli olmaya başladı. Hemen dönüşüm hemen sağlanmaya başladı. Okey diyorum. Bak resmin koyu ve açık bölümündeki renkleri alıp bu resmin tonunu yakalayıp benim resmimin içine bırakıyor. Okey dedim. Burada da hayır dedim. Geldim buraya. Bak resmim hemen oturmaya başladı ama tabii resimde birazcık bu resmin şuradan şöyle şu şekilde bakın şuradaki beyaz çizgi var. Bakın şuradaki beyaz çizgiye tıklayarak bu resmin gelip bizim resimle kompozitlenmesi için bu renginin biraz daha koyu veya açık o tonunu belirlemem lazım arkadaşlar. Çok güzel, çok başarılı oldu. Peki resmimizin bu resimle uyup uymadığını nasıl anlayabiliriz? Bakın şuna tıklıyorum, geçerli kılmıyorum bir süre. Bakın eski hali ve yeni hali. Böylece resmimize daha yakın, daha oturdu. Resmimizin tonunu aldı. Bak çok güzel. Resme birebir oturdu mu? Oturdu. Eski hali nasıldı? Bakın böyleydi. Şimdi resimle birebir aynı renk tonunda. Gerçekçiliği sağlayacak 3 unsurdan bahsediyorum. Duruş. Resmin duruşu, yani perspektif duruşu, işte bakın oturttuk, Ctrl T'ye bastık, transform araçları büyüttük, küçülttük, boyutu yani. İkincisi rengi. Rengi uyumlu olursa ne olur? Resimle bağdaşır. Üçüncü bağdaştıran şey nedir arkadaşlar? Gölge. Gölge olmazsa resim havada durur, kötü durur. Gölge gerçekçiliği sağlar. Gölgeyi bulmak nasıl olur? Bakın soldaki ışıklar yola doğru vuruyor. Bakın şuradaki gazete kutucuklarının ışıkları sağa doğru vuruyor. Yani gölge demek ki soldan gelen bir ışık var ve sağda gölge oluşacak. O zaman gölge oluşturmayı da öğretelim. Şimdi şurada bu resmimiz burada duruyor. Şuradan bir Ctrl J deyip bu yedekten bir tane daha çıkartalım. Yedeği şöyle şuraya tıklayalım. Bakın altta bir tane duruyor şu anda bu yedek. Bu yedeğe hiçbir şey uygulanmış değil.
Ha, şunu seçmiş olduk. Şu alttaki yedek şu. Ctrl T diyelim. Yedeği hareket ettirebiliriz. Bak yedek bu. Yedek diye tıkladım. Tam burada kalsın, sıkıntı yok. Şimdi bunu bakın arkadaşlar, bir seçim varsa ve bu seçimi seçmek istiyorsanız etrafı kesilmiş zaten hazır. Ctrl veya Command Mac'ler için Command, Windows'lar için Ctrl tuşuna basıp sonra gelip buradaki resme tıkladığınızda, Layer'a tıkladığınızda bu resmin sınırlarını seçer. Gelip de bunu bir siyah bir gölge atalım. Siyah aldım. Alt delete dedim, doldurdum. Gölge rengi oldu değil mi? Tamam, çok güzel. Şimdi bu zaten benim resmimin altında. Ctrl T'ye basıp hareket ettireyim. Bak bu resmimin altında. Tamam. Şimdi bunu bir çevireyim. Bunu çevirdiğimde köpek de başka bir tarafa doğru gidiyor. O zaman ben bunu Ctrl T Z diyorum. Şöyle şu ikisini ayıracağım. Ve sağ tıklayıp Layer via Cut diyeceğim. Köpek burada, adam burada. Şimdi şu köpeği alıp şunu şu tarafa alalım. Şu adamı şuraya alalım. Ctrl T diyorum. Şunu sağa doğru çeviriyorum. Şimdi gölgenin açısı ne? Soldan sağa doğru. Tamam. Şimdi kontrol tuşuna basıp şu tuşlarda hareket ettiriyorum. Kontrol tuşu. Kontrol tuşuna basarak böyle hareketler yaptırıyorum arkadaşlar. Bu şekilde şu gölgeyi şuraya yatırıyoruz arkadaşlar. Tıkladım. Aynı şekilde şu köpeğe geliyorum. Ctrl T diyorum. Şöyle yapalım. Yan yana oldukları için gölgeler birleşebilir. Şimdi bu gölgelere opacity verip şöyle yapabiliriz. Ama burada dikkatinizi çekmesini istediğim bir şey var. Buradaki gölge rengiyle sahnedeki adamımızın gölge rengi aynı değil. O zaman nasıl yapacağız? Arkadaşlar zaten biz burada şu tonu şuradan almıştık. Şundan bir kopya çıkaralım. Alt tuşuna basıp yukarıya doğru sürükleyelim. Bak bir kopya daha burada çıktı. Bunu alalım. Şu gölgeye üstüne atalım.
Attım. Resmin tamamını etkilediği için resimde bir değişim oldu. Şu anda bu seçili. Tıklayıp alttaki gölgeye etki et demiş oldum. Bak tıkladım alttaki gölgeye. Kaldırayım gözü, bak gölge siyah. Açayım mavi. Böylece resimdeki mavi gibi bir gölgemiz oldu. Ayrıca isterseniz bu gölgeye de, bu gölge çok sivri çünkü şu anda, hafiften bir blur katabiliriz. Nasıl yapacağız? Filter, blur ve Gaussian blur deyip çok az çok az bir blur katabiliriz. Okey. Gördüğünüz gibi adamın resmi müthiş bir şekilde buraya oturdu. Aynı işlemi şu köpek için de yapabiliriz. Bundan bir kopya alalım. Alt tuşuna basıyorum ve yukarıya doğru itiyorum. Şu köpek resmin üstüne getiriyorum. Getirdikten sonra şuna tıklıyorum. Sadece köpek katmanını etkile demiş oluyorum. Köpek katmanını etkiledi sadece ve köpek katmanı da bakın gördüğünüz gibi. Buna da biraz blur koyalım. Filter, blur, Gaussian blur. Aynı miktarda olsun. Gördüğünüz gibi resmimiz çok güzel bir kompozitleme ile tam olarak buraya oturdu. Şöyle de yapabilirsiniz. Mesela bu adamın resmini bu etkiyi aldı ya artık. Şu ikisini seçip sağ tıklayıp Merge Layer dediğinizde artık hepsi bir oldu. Şuna geldim. Şu köpekle şu curves'ı sağ tıkladım. Kontrol tuşuna tek tek seçip Merge Layer dedim. Ve artık bu köpekte o renk zaten oldu. Burada diyelim ki bu efekti arttırmak istiyorsunuz. Daha koyu olsun istiyorsunuz. Bundan bir kopya daha çıkartın. Alt tuşuyla yukarıya bak daha koyu oldu. Koyu oldu, çok koyu oldu. Düşür biraz şuradan. Böyle şeyler yapabilirsiniz. Şöyle buna gerek yok bence. Pekala. Bu da güzel oldu. Şimdi gölgeleri de oluşturduk. Buraya yazalım köpek gölge. Buraya yazalım adam gölge. Peki çok hoş. Arkadaşlar burada sizlere çok güzel bir teknik öğretmiş oldum. Yani bir resmi nasıl kompozitleyeceğinizi, nasıl renklerini ayarlayacağınızı öğretmiş oldum. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Eğer resminiz çok pürüzsüzse ve sizin resminizde de bazı noise'ler varsa bunu siz de yapmalısınız. Örneğin bu resme noise çok gerekmiyor ama mesela şurada şu anda bu resim, evet. Filter bölümünden Noise, Add Noise diye bir seçeneğimiz var arkadaşlar. Önce şunu bir yakınlaşalım. Filter bölümünden Noise, Add Noise. Add Noise dediğinizde şöyle 1 piksel veya 2 piksel, 2 birimlik veya 1 birimlik, 2 birimlik çok büyük, 1 birimlik noise ekleyelim. OK diyelim. Şimdi noise bazen çalışmada uyumu sağlar arkadaşlar. Mesela buraya bakalım. Şimdi burada noise'i kaldırırsak ne oluyor?
Eklersek ne oluyor? Zaten kaldırdığımızda hafiften bir şu gömlekte adamın üstünde ve yüzünde noise olduğu için arkadaki çalışmada çok noise'siz gibi durmuyor. Çok parlak gibi durmuyor. Kötü dursaydı buraya noise ekleyecektik. Yani bu da bir teknik. Hani bunu da bilin diye bir ekledim. Böylece çalışmalarınıza resimlerinizi nasıl ekleyebileceğinizi öğretmiş oldum. Şunu unutmayın. Duruşunuz çok önemli. Yani yamuk duramazsınız. Eğik duramazsınız. Bir arabaya yaslanmış bir şekilde güzel bir arabanın yanında fotoğrafınızı eklemek istiyorsanız duvara da aynı şekilde yaslanıp aynen arabanın nerede neresinde durmanız gerekiyorsa ona göre fotoğraf çekin. Saçma sapan perspektifleri birleştirmeye çalışmayın. Burada zaten kendini belli eder o iş. Onun için size şimdi ne yapmış oldum? Ne öğretmiş oldum? Perspektifi güzel çekilmiş bir resmi rengine, gölgesine ve boyutuna göre bu üç aşamaya uyarak önce boyut, sonra renk, sonra gölge aşamalarını birleştirerek güzel bir şekilde kompozitlemeyi öğretmiş oldum. Diğer çalışmalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.